Evet sayın seyirciler, bizim yılanımız şu anda görüyorsunuz. Bizim kampın içinde geziyor beyefendi. Yaklaşık 50-60 santim. Şimdi bunu götürüp dereye bırakacağım abiciğimi. Evet. Şimdi bunu ne yapmak gerekir? Evet sayın seyirciler. Güzel, güzel bir yılan. Hadi dostum. Haydi çadırda çıkalım. Haydi gidelim. Evet. Haydi güle güle dostum, güle güle. Evet, Ağrı Dağı'nın yılanı. Çok güzel ve çok neşeli bir yılandır. Yakalamışız. Şimdi onu göndereceğim. Hadi eyvallah. Haydi güle güle. Haydi güle güle. Haydi git. Haydi güle güle. Gitti, kayboldu.